Microsoft KOBİ çözümleri işimize güç katıyor. Coldwell Banker bin dokuz yüz altıda Amerika San Francisco'da Coldwell ve Benjamin Arthur Banker tarafından kurulmuş dünyanın ilk global gayrimenkul danışmanlık markası.
Coldwell Banker Microsoft Azure e, Cloud sistemini kullanıyor. Bu şekilde e, ölçeklenebilir, hızlı ve sürekli erişilebilir, güvenlikli bir ortamda tüm ofislerine ve müşterilerine hizmet üretebiliyor.
Bizim işimiz aslında iletişim. Dolayısıyla bizim sattığımız şey bilgi ve bunu zamanımızı kullanarak satıyoruz. Zaman bizim en değerli kavramımız.
Bu açıdan Microsoft Azure platformunu Reos'un koştuğu bir server platformu olarak kurguladık.
Reos emlak sisteminin bize kazandırdığı en önemli şey mobilite. Mobiliteden kastım şu. Aslında ihtiyacımız olan her şey şunun içerisinde. Dolayısıyla Microsoft bizim bir anlamda elimiz ayağımız olan altyapıyı sağlamış durumda.
Özetle şunu söyleyebilirim. Microsoft KOBİ çözümleri işimize hareket katıyor.
Microsoft KOBİ çözümleri işimize güç katıyor.